Efendim hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Yeni bir videomuzda yirmi Temmuz Perşembe günü saatler şimdi on ikiyi gösterirken yayın programımıza tekrar devam ediyoruz. Şimdi konumuz aktif formasyonlar üzerine olacak. Explorer taramamızı çalıştıracağız ve formasyon analizlerine devam yine birlikte ediyor olacağız. Öncelikle hemen filtremizi ayarlayalım. BISTÜM diyoruz. Periyotlarını günlük seçiyoruz. Formasyon türümüzü Tobobiz arayışındayız biliyorsunuz ki. Yükseliş yönlü hareketler yani devam edecek. Şöyle bir katlama yapabilecek şirketler var mı arayışındayız. Ee, baktığımızda formasyon boyutunun önemi yok. Bunun da önemi yok. Uyumluluğu yetmişe çekelim. Kendimiz daha sonra onları şunlara bakarız. Kendimiz filtre yaparız. Şimdi sayfamızı güncelleyelim. Yaptığımız güncellemede şu anda uyumluluğu da en yüksek seçelim ki en uyumlu hangi şirketler varsa onları bize listelemiş olsun. Evet, şimdi en son biliyorsunuz zaten bu şirketlere bakmıştık. Yani şu A R D Bilişim, Aydem, Kerevitaş, Turcas, Galatawind, Angen, Index, Tümosan, Petkim, G S D Holding, Kocaer, Teknosa, bunlarda bir değişiklik yok gözüküyor farkındaysanız hala. O yüzden bu şirketlerin hala Tobo görüntü oluşumları hala devam etme potansiyelinde. Bunları geçen hafta sizlere ben anlatmıştım biliyorsunuz. Bu şirketlerin tek tek analizlerini yaptık. Bunları Explorer Formasyon Analizleri adlı oynatma listemizden bulabilirsiniz. Ben şimdi bugün ikinci sayfaya geçiyorum bu hafta. Geçen hafta birinci sayfaya baktık. Hala birinci sayfa devam ediyor. Onlar işimiz kalmadı şimdi. İkinci sayfaya bugün geçiyoruz. Şimdi burada ne çıkıyor? ODAŞ, Smart, Hidropar, Index, Işık Plastik, Etiyat, Aselsan gibi şirketler var. Tabii bunların hepsine tek tek bakmak lazım. Yani e, burada çıkmış olması, Tobo'ya dönmüş kesin olacağı ya da kırdan anlamına gelmiyor. Tek tek incelemek şart. O yüzden birlikte sırayla başlayacağız. Şimdi birincisi ODAŞ. ODAŞ zaten Tobo'sunu kırmış gözüküyor. Yani bunu daha önce anlatmıştım sizlere. yedi lira yirmi kuruşun üstüne attı. Tahtanın önü açıldı sevgili dostlar diye yükseliş yönlü artık hareketlerin devamlılığını her zaman bekleyeceğimizden bahsediyorduk. İşte ODAŞ için ne diyor bakın. bir, iki ve üç görüntüsü kırıldı. Yükseliş yönlü hareketler hala bakın sürüyor gözüküyor burada. Yani bizim de ODAŞ'taki bakın beklentimiz devam ediyor. Yani bu ODAŞ şuradayken beri ortaya çıktı. Hep size anlatıyorum ya yedi elli, yedi altmış diye. Yani bunu daha önce tespit ettik biz zaten. Yani bunu daha önce anlattık. Yani bugün şu anda bir Tobo görüntüsü ben olduğunu düşünmüyorum. Burada büyük bir Tobo görüntüsü. Daha büyük bir görüntü ortaya çıkmış olabilir. Şimdi onu anlatacağım sizlere. Önce bak şunu şuradan göstereyim. Benim te, te, e, Yakalamış olduğum Tobo ODAŞ'ta biliyorsunuz ki buydu. Yaklaşık olarak e, Temmuz'un başında. Eğer şirket yedi lira kırk beş kuruşların üstüne falan atarsa, yedi ellinin üstü kapatmaya başlarsa ne demiştik hep beraber? Tahtanın önü açılacak. Tahtanın önü sonra boş diye anlatmıştık değil mi? Neden? Çünkü bakın bir geldi kıramadı geri çekildi. iki geldi kıramadı geri çekildi. üç geldi kırdı üstüne attı. Ne dedik hep beraber? ODAŞ başlıyor. Doğru mu? O yüzden burada birincisi bu zaten kırıldı. Bu yedi elli idi. Sizlere on beş yirmi günden beri hep anlattığım fiyat. Mesela düştü ama yedi ellinin yine altına inmeden yine döndü bak farkındaysanız. O yüzden buradaki öncelikle ODAŞ'taki görüntümü korumaya devam ediyorum. yedi ellilerin altına hiçbir zaman inmemeli. Hep yedi otuz tobo noktasının alt bandını hep yedi elli üstüne fiyatlamaya devam etmeli. Önce burada görüntü devam ediyor. Burada hala bozulma yok. Hem şirketin ODAŞ'ın trend destekleri hem de ara trend destekleri de hala devam etmekte. Şimdi bu Matrix'in bize göstermeye çalıştığı şey ise daha büyük bir tobo görüntüsü ortaya çıkabilir der gibi duruyor. Hani o da şuradan acaba geliyor olabilir. Hani şu bir, şu büyük bir, şu büyük iki. Hani burada da küçük bir üç var. Bu ne kadar olabilir? Burada bence daha çok böyle bir e, fincan kulp görüntüsünün oluşumu çok daha mantıklı gözüküyor. Yani şurada bir ve iki görüntüsünün kırılımı da yaşanmış çünkü. Yani her türlü o da işte şu noktaların da yukarının kırıldığını görüyorsunuz ki o da zaten baktığınızda yedi otuza denk geliyor. Yani her türlü kırılmış bunlar farkındaysanız. Bu noktada kırılmış. Ama bundan sonra ODAŞ'ta o yüzden hep anlatıyorum size. Önümüz açık yedi elliden beri diye. İşte beni yanıltmadı. Önce sekiz yetmiş sekizlere geldi. sekiz seksene geldi. Daha sonra dokuzların üstüne atarsa yükseliş sürecek diye anlatmıştım sizlere. Şimdi sekiz seksen dokuz hedefimize bile ulaştı şirket. O yüzden yükseliş yönlü eğilimin devamlarını yine bekliyor olacağız ODAŞ'ta. dokuz e, lira kırk kuruş, dokuz lira elli kuruş aralığı özellikle benim ilk beklentimden sonraki ikinci hedefim olacak. E, sekiz seksen altına inmedikçe dokuzun üstü kapattıkça hedef bir kırıldığı için dokuz kırk dokuz elli rakamı anlatmaya devam edeceğiz. Onları aşarsa yine yükselişler tabii ki de on on üç yüze doğru da devam da edebileceğini unutmamalıyız. Şimdi diğer bir şirketimize geçiş birlikte yapalım. Bu şirketimiz ise Smart Enerji ama o yarım hedefine bile ulaşmış. Bildiğiniz gibi Smart Enerji'de sizlerle birlikte hep anlatıyorduk. Yukarı yönlü eğilim sürecek. Özellikle bu noktaların aşılmasıyla birlikte. O yüzden hiç bakmayalım. Bir kere bakalım isterseniz ama yani e, nasıl olsa hedeflerine gitmeyi başardı zaten şirketimiz. Hep yükseliş yönlü bir eğilim beklediğimizi, şirketimizin her zaman doksan doksan beşe ulaşabileceğinden bahsediyorduk sizlerle birlikte. Bakın şuradaki görüntü bir, iki ve üç görüntüsü düşeni kırdı. doksan doksan beş hedefte geldi. Bak şimdi doksan doksan beş hedefini kırmaya çalışıyor Smart Enerji. E şimdi peki bundan sonra ne olacak? E Smart Enerji şimdi biliyorsunuz ki şimdi hedefe gitti. yetmiş ikiden beri anlatıyoruz doksan doksan beş hedef diye. Bunu zaten hep birlikte daha en başta tespit ettik yani Matrix şu anda bunu bize göstermekte ama yani bunu zaten daha en baştan beri biliyoruz. Şu düşenler kırılırsa şirketin zaten yetmişlerin üstünde kaldıkça önü açık. Yine yukarı yönlü doksan doksan beşe doğru gidecektir diye aktarmaktaydık. Gitti. Bundan sonra peki ne olacak? Bundan sonra şirket doksan doksan beş hedeflerini kırmaya çalışacak. Eğer Smart Enerji bakın şimdiye kadar gelmiş olduğu hedef noktayı kırarsa ne olacak bu sefer? Hem Tobo hedefine ulaşmış hem de Tobo hedefini kırmış ve bir çöktü. iki vurdu düştü, üç vurdu, dört vurdu, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, hatta on bir, on iki kez vurdu.
test ettiği iki bin yirmi ikinin Ekim'inden beri olan bu direnci aşacak, geçecek ve doksanların altına inmedikçe doksan beşli üstünde kapanışlarını yaptığı müddetçe hareketlerin her zaman yukarı yönlü devamlılığı beklenmeye başlayacak Smart'ta. Bu sefer yeni boyut kazanacak şirket. E bu da ne anlama gelecek bizlere? Smart eğer bu ana hedefi kırarsa, yani bundan sonra doksanın altına inmez, doksan beş üstü kapatmaya devam ederse şirkette yüz iki, işte efendime söyleyeyim yüz dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi dokuz, yüz kırk gibi hareketlerin her zaman devam etme potansiyelinin var olduğunu anlatacağımızı değerlendirebileceğiz sizlerle birlikte, yani anlayacağınız. O da Smart'ta da durum bulur. Bir Hidropar bakalım birlikte. Hidropar'a baktığımızda bakın bir, iki, üç görüntüsü var. O da başlamış şimdi yavaş yavaş hareketlenmelerine. Bir kontrol edelim bakalım Hidropar'da nasıl bir son durum söz konusu. Bakın o da bir, iki ve üç görüntüsü. Yani bunu geçen cuma sizlere anlatmıştım zaten hatırlarsanız. Hidropar şirketini analiz ederken e, birlikte biliyorsunuz Birleşim Mühendislik, Hidropar ve Manas Enerji incelemesi yapıyoruz birlikte bunları. O zaman da aktarmıştım. Yani şu rakam çok önemli diye. Burası aynı zamanda iki yüz günlük ortalamanın geçtiği yer. Bu noktanın asla altına patlamamalı bakın bu şirket. Şu nokta. Bunun altına inmediği müddetçe daha çok zaten hareket başlamamış. Daha çok yakın. elli dörtlerin altına inmeyen elli altı üstü kapatan bir Hidropar. Yani elli dört elli altı şu anda Tobo noktası ve hala da uzaklaşmamış. Hala elli dokuzlu fiyatlar aslında uzaklaşmış ama son zaman yaşanan düşüşler biraz onu etkilemiş. elli dokuza kadar geri çekilmiş. Hala çok yakın. elli dörtlerin altına inmeyen elli altı üstü kapatan bir Hidropar gördüğüm müddetçe Tobo hala üstünde anlamına geliyor. iki yüz günlük ortalamasının üstüne atmış anlamına geliyor. Bu da bizim yükseliş yönlü hareketleri devam etmesi ve tekrar yükselişleri beklemeye devam edeceğimiz anlamına geldiğini unutmamalıyız. otuz beş elli beş aralığı burada söz konusu. Yani yaklaşık yirmi liralık bir marj anlamına geliyor bu da. yirmi liralık marjdan kastımız da elli beşin üstüne kapattığı müddetçe şirketin yükseliş yönlü hareketlerin devam edebileceği, yani hep üstüne yaklaşık olarak bir yetmiş beşe kadar bir hedef koyabileceği yirmi liralık bir marj hedefi var. Bu da bize önce altmış altı lirada bulunan Fibo hedefine, altmış beş altmış altıdaki Fibo hedefine, oranın kırılımında yetmiş beş lira olan ana Fibo hedefine doğru bir ilerleyiş olacaktır diye en az vaat ediyor. Ne zamana kadar? elli dördün altına inmedikçe, elli altı üstü kapattığı müddetçe Hidropar'da da durum bu şekilde, bilginize en az yirmi lira marj vaat ediyor. Şirket trend desteği orta vadeli elliden geçiyor. Ee, dediğim gibi Tobo'da elli dört elli altı aralığından geçiyor. Üstüne kaldıkça altmış beş altmış altı Fibo hedef bir. Yine ana hedef Fibo e, olup hem de e, yetmiş beş Tobo hedefi olacaktır. Üst taraf bizi bekliyor olacak önümüzdeki orta vadeli süreçte diye değerlendirebiliriz bilginize. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. iki bin yirmi üç yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek En büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var. Gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam üç kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, T E P, H S B C bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize, teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle iki bin yirmi üç takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.